Hocam iyi akşamlar, nasılsınız?
İsmail Bey merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Hocam iyiyiz ama biraz vaka sayıları arttı, ölüm sayıları arttı, üç yüzler civarında dolaşıyor. Kaygılarımız arttı. Dolayısıyla sizin bilimsel bakış açısıyla yorumlarınıza ihtiyacımız var. Üzülerek söylemeliyim ki sevgili hocam, aşı karşıtlığı yükseliyor. Bize şu işin doğrusunu bir anlatın lütfen.
Tabii İsmail Bey, geçtiğimiz cuma günü siz geldiğimiz noktada demişsiniz. Oradan başlayalım. Geldiğimiz noktada neredeyiz? Biz sizinle altı Ocak'ta konuşmuştuk ve aşılar dünyada yeni yeni uygulanmaya başlamıştı. Orada çok daha güler yüzle konuşmuştuk. Şimdi biz o günden bugüne yaklaşık Türkiye'deki her iki vakadan bir tanesini aralığın sonundan bugüne kadar bulduk. bir Mart'ta biliyorsunuz Türkiye normalleşmeye başladı. Böyle çok anormal bir normalleşme süreci yaşadık ve bir Mart'tan bugüne kadar bir buçuk milyonun üzerinde insanımız hasta oldu. Şimdi neredeyse herkesin bir hasta tanıdığı var. Türkiye'de şu anda aktif vaka sayısı, yani aktif hasta sayısı beş yüz binin üzerinde. Bu son yedi haftada da yedi bin beş yüz kişi vefat etti. Test oranları günlerdir yüzde yirmi oranında, yani her beş kişiden bir kişi maalesef testi pozitif çıkıyor. Bu hatırlarsanız on üç Mayıs iki bin on dörtte Soma, Soma'da bir iş cinayeti katliamı olmuştu. Biraz önce bahsediyoruz iş cinayetlerinden. Orada üç yüz bir işçimizi kaybetmiştik. Biz çok üzülmüştük tüm toplum olarak o iş cinayetinde. Dün sadece Türkiye'de resmi vakalara göre üç yüz on sekiz kişiyi kaybettik. kaybettik. İzmir depreminde, ben de İzmirliyim hatırlarsanız, yüz on yedi kişiyi vefat etmiştik. üç deprem oldu yani dün sadece bir günde.
Evet.
Ama çok acı ve dünyada şu anda biz Türkiye olarak nüfus başına en çok e, vaka bulan ülkeyiz. Hastalığın en hızlı yayıldığı ülkedeyiz. Ondan dolayı aslında bir seferberlikle bu işe el atılması gerekiyor.
Hocam aşı karşıtlığı artıyor. Aşı karşıtları güçleniyor maalesef, bunu söylemek zorundayım. yirmi birinci yüzyıldayız. Bilimsel bakış açısına ihtiyacımız var. Allah aşkınıza bize söyler misiniz? Aşının bir riski var mı hocam?
Tabii, tabii söylerim. Şimdi ben iyi haberleri de vereyim bu soru üzerine. Şimdi Şili dünyada en çok Sinovac aşısını uygulayan ülkelerden bir tanesi. Onların Sağlık Bakanı geçtiğimiz gün bir açıklama yaptı ve iki buçuk milyon kişi ülkede iki doz aşıyı da tamamlıyor. Bir buçuk milyon insan da tek doz aşısını oluyor ve bunları on buçuk milyon insanla karşılaştırıyorlar. Toplamda on buçuk milyon insanla. Ve Sinovac aşısının hastaneye gidişleri yüzde seksen beş oranında azalttığını, o şekilde korunduğunu, yoğun bakıma düşmeyi yüzde seksen dokuz oranında sağ, e, koruduğunu, ölümleri de yüzde seksen oranında azalttığını gösteriyorlar. Bu çok iyi haber ve hiçbir yan etkisinden de bahsetmiyorlar. Bulunmuyor. Türkiye'de de biliyorsunuz Sinovac aşısı milyonlarca kişiye uygulandı. Başta sağlık çalışanları, sonra altmış beş yaş üstü bireyler.
E, Türkiye'de uygulanan aşı sayısı şu anda yirmi milyona yaklaştı. Bunların çoğu Sinovac aşısı. Bir tane bile ağır yan etki görülmedi. Bu çok iyi haber. Bir de Pfizer aşısı biliyorsunuz İsrail'de çok yaygın uygulandı. Onu da iki gün önce bizim e, tıp alanında en önemli dergide New England Journal of Medicine'da bir makale çıktı. Orada da altı yüz bin kişi aşı olan insanı altı yüz bin tane aşı olmayan insanla karşılaştırıyorlar. Ve aşıların koronavirüsüne karşı yüzde doksan dört etkili olduğunu gösteriyorlar. Hiçbir hastada bir ateş çıkması dışında kimi hastalarda ikinci dozdan sonra bir ağır yan etki de görülmüyor. Dolayısıyla hem Türkiye'de uygulanan Sinovac aşısı hem de Pfizer aşısı, BioNTech aşısı ikisi de son derece güvenli ve ikisi de son derece koruyucu. Şimdi sizin aşı karşıtlarına gelirsek İsmail Bey, onlar ne diyorlar diye araştırdım bugün programa çıkacağım diye.
Evet.
Aşıların otoimmün hastalıklara yol açacağını söylüyorlar. Ben otoimmün hastalıklar üzerine şu anda çalışıyorum. E, tip bir diyabet ve çölyak hastalığı, buna dair doktoram aşılar üzerine. Buna dair bir tane bile çalışma yok. Yani bir aşının bugüne kadar otoimmün hastalığa yol açtığına dair, kısırlığa yol açtığını söylüyorlar. Bu şaka gibi kolunuzda kasın içine yapılan bir e, aşının ve orada da etkisi çok az sürüyor. Aşıyı yaptığımız o genetik dizilim m R N A kendisini yok ediyor. Onun kısırlığa yol açması mümkün değil. Bugüne kadar yüz yıldır uyguladığımız hiçbir aşı kısırlığa yol açmadı. Kansere yol açacağını söylüyorlar. Kansere, e, bunun bize yapılan o m R N A aşısının, yani Pfizer aşısının gidip orada genetik dizilimimizi değiştireceğini söylüyorlar. Bu bilimsel olarak mümkün değil. R N A mo-, molekülü zaten D N A'nın olduğu nükleusa, yani hücrenin çekirdeğine ulaşmıyor. Oraya girmesi mümkün değil. Otizme yol açacağı söylendi. Buna dair hiçbir bilimsel veri yok dünyada. Bunun üzerinden özellikle dünyanın tuzu kuru milletleri, yani özellikle benim yaşadığım Amerika Birleşik Devletleri'nde bu meclisi basanlar, özellikle onun görüntülerini bütün Türkiye gördü. O meclisi basanlar komplo teorilerini burada üretiyorlar. Onlar bütün dünyaya yayılıyor ve orada kendi dillerine çevirip işte Türkiye'de de maalesef bir sürü aşı karşıtı grup yayıyorlar. Diyorlar ki aşılar çalışmıyor. İşte size hem Şili'den Sinovac aşısını hem de İsrail'den Pfizer aşısı verilerini verdim. Aşılar çalışıyor. Türkiye'de de mesela Sağlık Bakan, Bakanı da açıkladı. Hem yoğun bakımlardaki altmış beş yaş üstü insanların sayısı azalıyor. Bu çok olumlu, aşıların koruduğunu gösteriyor. Hem ölümlerde altmış beş yaş üstü insanların sayısı azalıyor.
Hem de e, gençlerde, aşı olmayanlarda hastalık çok artmaya başladı. Yani hızlı onları da aşılamamız gerekiyor. Bir pıhtı meselesi çıktı. O Sinovac ve Pfizer aşılarında kesinlikle görülmedi. AstraZeneca ve Johnson Johnson aşılarında sadece bir milyon kişide bir kişide görüldü. Onun da tam aşıdan olup olmadığı belli değil. O hala araştırılıyor. Dolayısıyla pıhtı gibi bir felç gibi bir tehlike de yok. Böyle devam edebilirim ama çok uzatmayayım. Yani bugüne kadar buyurun.
Hocam şöyle sorayım mı? Aslında o kadar net söylüyorsunuz ki mesela kısırlık mümkün değil, işte ne bileyim otizm mümkün değil, kanser, kansere yol açması mümkün değil. Aslında bilim insanları bunu çok net olarak da söylüyorlar. Zorunlu yapalım mı şu işi hocam? Zorunlu aşılama olabilir mi bilimsel bakış açısına göre baktığımızda?
İnsanların kafasında ne engel oluyor bunu bir anlayabilsek aslında bunu, yani siz zaten İsmail Bey, siz mesela bir sürü bilim insanını çıkarttınız.
Evet.
Ben de görüyorum işte Kayıhan Hoca'yı çıkarttınız, bilim kurulu üyelerini çıkarttınız.
Evet.
Bu medyada çok fazla bunlara yer verilmesi gerekiyor ama özellikle sağlık çalışanlarına zorunlu yapılabilir aşı. Çünkü sağlık çalışanlarının zaten yüzde doksanı yaklaşık olarak aşı olmuş ama yüzde onu orada bile bir aşı karşıtlığı görü-, görüyoruz zannediyorum. Eğer böyleyse onlarda olabilir ama toplumu ikna etmemiz gerekiyor. İnsanları çünkü canlarıyla oynuyorlar işte. Dün resmi sayılara göre üç yüz on sekiz insanımızı kaybettik ki bu devam edecek. Çünkü hatırlarsanız şöyle vakalar yükseliyor. Ölümler ondan iki hafta sonra yükselmeye başlıyor ve devam ediyor. Yani biz bu yüksek sayıda ölümleri görmeye devam edeceğiz. Ve şöyle bir sorun daha var. Şimdi tek suç aşı karşıtlarında değil. Çok hızlı aşı yapmamız gerekiyordu. Günde bir buçuk iki milyon aşı yapabileceğimizi söylüyordu Fahrettin Koca. Türkiye'de bugüne kadar toplam yirmi milyon doz aşı yapılmış durumda. Şu anda iki dozu tamamlanmış sadece yedi buçuk milyon yurttaş var. Yani daha biz nüfusun yüzde onunu bile iki dozla aşı yapıp korumaya başlayamadık. Toplumu korumamız için toplumun yüzde yetmiş beş seksenini hızla aşılamamız gerekiyor. Ve yine Sağlık Bakanı'nın iki gün önce yaptığı açıklamaya göre Türkiye'de otuz milyon aşı gelmiş. Bunlardan yirmi beş milyonu Sinovac, dört buçuk milyonu da Pfizer aşısıymış. Pardon, yirmi altı milyonu Sinovac. E demek ki on milyon aşı şu anda bekliyor insanlar aşı olsun diye. Bu aşıları hiç bekletmeden insanlara yapmamız gerekiyor. Gerekirse şimdi işte elli yaş üstüne açıp ya da öğretmenleri hemen hızla aşıya açıp bu aşıları çok hızla bir seferberlikle yapmamız lazım. Çünkü şu anda zamana karşı yarışıyoruz. Şöyle somut bir örnek vereyim. Dün kaybettiğimiz üç yüz on sekiz insanı biz iki ay önce aşılayabilseydik onların en azından iki yüz altmış tanesi yaşıyor olacaktı.
Ya. Hocam bir şey daha soracağım. Şimdi siz bilim yapıyorsunuz ya orada. Aşı tedbirlerden en etkilisi. İlaç var mı ilaç? İlaç çalışmaları ne durumda son olarak?
E, ilaç çalışmalarında bu şey, olumlu sonuçlar aldılar. Bunu yoğun bakımlardaki çalışan hekimler çok daha iyi cevaplarlar. Hem monoklonal antikorlar bu Amerika'da Trump'a karşı için de kullanılmış, için kullanılmıştı ve onu da kurtarmıştı. Hem on monoklonal antikorlar hem de bağışıklık sisteminin o çok çıldırırcasına çalışmaya başlıyor bir anda bağışıklık sistemi ve o zarar veriyor dokulara, organlara. Onu birazcık sakinleştiren ilaçlar kullanıyor hekimler. Bunlar çalışıyor. Ancak doğrudan böyle bizim virüsü durdurabilecek elimizde araç yok. Aşı çok büyük bir aracımız. Ama İsmail Bey şunu da hatırlatayım. Vietnam'da, Güney Kore'de, Çin'de, pek çok Güney Asya ülkesinde, Yeni Zelanda'da, Avustralya'da insanlar aşı kullanmadan da bu virüsü durdurdular. Bunu nasıl durdurdular?
Nasıl?
Kurallara uyarak ve karantinaları uygulayarak. Biz Türkiye'de bir ekonomi bahanesiyle ki şu an ekonomiyi berbat ettiler aç kapa yöntemleriyle. Bir açıyorlar, bir kapatıyorlar. Sizleri hafta sonu evlere tıkıyorlar. Dört haftalık bizim bir kapanmaya ihtiyacımız var. Burada da anayasanın ikinci maddesini hatırlamamız gerekiyor.
Hı.
Türkiye bir sosyal hukuk devleti, sosyal devlet olarak da işte siz sürekli yoksul, işsiz insanlarımızı gösteriyorsunuz. Devlet insanlarımıza destek olmak zorunda. Maalesef bu da yapılmıyor. Yani suç sadece aşı karşıtlarının değil. Yani biz bu işi aşıyla çözeceğiz. Aşıları çok hızlı yaygınlaştırmamız lazım ama bu işe eğer biz bu hızla gidersek otuz binlere düşmüş sayılar, aşı sayıları günlük. Bu hızla gidersek eğer iki bin yirmi ikinin sonuna kadar ancak biz toplumu aşılayabileceğiz. Bu da on binlerce fazladan ölüm demek ve milyonlarca insanın hasta olması, perişan olması demek. Bu acıları Türkiye hak ediyor mu? Bence hak etmiyor. İnsanlarımıza çok yazık oluyor.
Sevgili hocam Emrah Altındiş, çok teşekkür ediyorum. Harvard'dan bize bağlandınız. Yine kontak halinde olalım, olur mu? Çok teşekkür ediyorum.
Tabii hocam, tabii tabii.
İyi akşamlar.